Biz çok gideriz hayatım. Fabrikanın sünneti olur. Gezi yaparız.
Ne iyi kız, vallahi hep böyle gezmeye gitse insan.
Dans edebilir miyiz?
Ee,
Kalksana kız.
bilmem ki.
Ama ne varmış bilecek?
Buyurun.
Gelsene kız, ne duruyorsun? Hadi kalk kalk yürü.
Vallahi bilmiyorum ben.
Aman ne var bilecek, nazlanma, yürü ama.
Hadi kız, hoplasana biraz, hopla.
Hadi. Aa.
Çocuklar evde yalnız, ben gitsem diyorum.
İyi, götüreyim seni.
Ayrı ayrı çıkalım. Görürsün, sonunda oğlanın yuvasını yıkacak. Karın bizi yan yana görse ne düşünür?
Saçını başını yolar senin.
Kolaydı yolması. Senden bana hatıra olsun bu.
Olsun, sen istersen.
İsterim, niye istemeyecekmişim?
Bir Samsun versene şuradan. Fabrikaya mı?
Fabrikaya.
Fabrikaya mı?
Dün gece gözüme uyku girmedi. Kalemi aldım ya senden. Oturdum şiir yazdım. Ama göstermem.
Bir gösterme dünyayı yıkarım vallahi.
Dua gibi işte. Hem sana layık değil ya, senin hatıra verdiğin kalemle yazdım. Sonra okursun. Ölümü öp.
Gözümün önünde cemalin durur, içimin ateşi kalbime vurur. Bana hiç kimse böyle yakınlık göstermedi. Hiç kimseden görmedim. Sigara içme, canına yazık dedin ya. Şaşırdım. Düşündüm çok. O vakit girdin aklıma. Beni öyle düşünmen çok hoşuma gitti. Şu kalemi kaptığım vakit ben hiç öyle ummadıydım.
Nasıl yaptıysam ben de, birden atıldım işte.
Beni yakalayana yüz lira.
Hadi kız!